Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar ben bugün turşu kuracağım inşallah. Bu turşuyu yazda, kışta yiyebiliriz. Ne zaman olursa. Yani 2 senede kalsa hiçbir şey olmaz arkadaşlar. 20 yıldan beri ben hep aynı yöntemle kuruyorum turşularımı. Arkadaşlar biberlerimi şöyle buralarını kesiyorum. Şuralardan azıcık da çizik atıyorum. Bunları hazırlamıştım. Birkaç tane de böyle yapayım diye bıraktım. Böyle buralarından su alması için tuzlu su. Böyle çizik atıyorum arkadaşlar. Domateslerimi de böyle yuvarlak şekilde dilimliyorum. Böyle yemesi, geçen sene böyle kurdum. Çok hoşumuza gitti böyle yemesi. Daha rahat yeniliyor arkadaşlar böyle. Sizlere de tavsiye ederim bu şekil dilimleyerek gerçekten güzel oluyor. Şimdi şöyle arkadaşlar 1 kiloluk kavanozuma şöyle biraz sarımsak. Sarımsaklarım da bahçeden minik minik biraz uğraştırdı beni. Benim yeşil acı biberim yoktu. Böyle kuru acı biberim var arkadaşlar. 3 tane de dibine böyle acı biber atıyorum. Şimdi ben bunun en dibine arkadaşlar, ben maydanozu da çok seviyorum turşularda. En dibine maydanoz atacağım. Hem dibine hem üstüne. Şöyle karışık inşallah dolduracağım. Domateslerle, biberlerle karışık. Bu şekil. Hem domates hem biber dolduracağım inşallah. Böyle. Arkadaşlar haftada 1 kilo kadar biber çıkıyor bakalım. Çoğalacak mı? Daha sonra pek olmadı. Şimdiden sonra inşallah olur. Şöyle domateslerden de ilave ediyoruz. Böyle karışık turşu yapayım dedim arkadaşlar. Bahçenin ürünlerinden. Hem de videom olsun dedim. Bayağıdan beri video da çekmedim. Şimdi böyle az daha burasına sarımsak. Şimdi alta 3 tane koydum ya arkadaşlar. Bir tane de buraya. Şimdi arkadaşlar şöyle ben 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı limon tuzu, Şöyle bir çorba kaşığı da salamura tuzu koyuyorum arkadaşlar. 1 kiloluğa. İnanın 20 yıldır bu şekil yapıyorum. Hiçbir şey olmuyor turşularıma. Şöyle üstüne de maydanoz. Maydanoz da bahçeden arkadaşlar. Körpe olduğu için böyle haşlamadan biber sapı gitmiş içine. Böyle bu şekil dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar böyle sarımsak. Hepsi de organik arkadaşlar. Benim yetiştirmem. Şöyle 3 tane biber. Dibine gene böyle bir tutam maydanoz. Bu maydanozlar da arkadaşlar bir haftada erişti. Bunların hepsi ben çarşamba günleri izinliyim arkadaşlar. Geçen çarşamba toplamıştım. Bir haftada yetişen ürünlerim. Ama tabi domatesler hariç. Domatesleri ilk defa kızarmadı da arkadaşlar. Bir doğru dökmüyor da dedim toplayayım belki döker. Bu bayan beni topluyor olmadan belki olurum der. <laughs> Topladım. Hem dedim turşum olsun. Turşuyu da seviyoruz biz. Hem de sağlıklı arkadaşlar. Bol bol turşu yiyin. Böyle kendiniz yapın. Evet, tekrar böyle. Arkadaşlar 1,5 kilo kadar domates, 1 kilo kadar da biber vardı ama öyle bereketli ki hemen kavanoz dolu veriyor. Yani 6-7 kavanoz olacak neredeyse. 6 kavanoz falan. Fazla almıyor böyle. O şeyler fazla gelecek herhalde. Domatesler. Biberlere yüklendim fazlaca. Şimdi böyle gene arkadaşlar bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı limon tuzu. Sizler limon da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi böyle limonum vardı. Şöyle bir çorba kaşığı da salamura tuzu. Üstüne tekrar maydanoz. Hepsi de tazecik arkadaşlar.
Arkadaşlar ben üzüm sirkesi sevdiğim için üzüm sirkesi bir çay bardağı dolma, şöyle işte bu kadar eksik arkadaşlar. Üzüm sirkesi kullanıyorum. Sizler elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Ben üzüm sirkesini çok sevdiğim için üzüm sirkesi kullanıyorum. Arkadaşlar biberler bitti. Domateslerim kaldı. Şimdi onları da sade maydanozla dolduracağım. Şöyle dibine maydanoz. Maydanoz turşusu da sade yapıyorum arkadaşlar ben. Maydanoz turşusunu çok sevdiğim için şimdi buna da maydanozu bol atıyorum. Evet, şunlar da çeri domates. Ne varsa topladım arkadaşlar. 12-13 kök domatesim var. Şöyle üstüne de bir tane koyayım. Bir tatlı kaşığı şeker. Bir çay kaşığı limon tuzu. Bir çorba kaşığı tuz arkadaşlar. Şöyle. Yıllardan beri bunu yapıyorum. Arkadaşlar bu kadar da üzüm sirkesi. Çay bardağı tam dolu değil. Böyle 200 sene bile kalıyor kavanoza açmadığın sürece arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Bol maydanozlu turşu. Şöyle sararmış. Arkadaşlar şimdi turşularım hazır. Bunlara kaynamış su ilave edeceğim. Böyle bismillah. Üstlerine kaynar su dolduracağım. Arkadaşlar şimdi kapaklarını böyle yeni kapakla sıkıca inşallah sıkıştıracağız böyle.
Arkadaşlar bunlar böyle soğuyana kadar inşallah böyle kalacak. Soğuduktan sonra karanlık bir yere alacağım. Olduktan sonra afiyetle tüketeceğiz. Evet arkadaşlar, aynı yöntemle semizotu turşusu yapacağım. Semizotu turşusu da çok güzel oluyor. Bu kendiliğinden çıkan semizotlarından arkadaşlar. Bahçede kendiliğinden çıkıyor bunlar. Evet, semizotu turşusu da yapacağım inşallah. Yine aynı yöntemle. Bu sefer 2 kiloluk kavanoza koyacağım arkadaşlar. Yine aynı yöntemle. Böyle dibine sarımsak, acı biber, fazla saplarını koymayayım inşallah bu şekil. Arkadaşlar bunları ben önceden yıkadım, hazırladım, sirkeli suda beklettim. Yani onları gerek duymadığım için söylemiyorum. Yabani semizotunun turşusu çok nefis oluyor. Sizler de deneyin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Yine aynı yöntemle kuruyorum. Arkadaşlar gene semizotunu da aynı yöntemle yapıyoruz. 2 kilo olduğu için 2 katına çıkartıyoruz böyle. Çünkü 2 kiloluk bu. Şöyle 2 tatlı kaşığı şeker, 2 çay kaşığı limon tuzu, 2 çorba kaşığı da tuz arkadaşlar. Böyle. Tekrar üstüne biraz sarımsak koyalım. Biraz da acı biber. Evet, suyumuzu kaynar kaynar ilave ediyoruz arkadaşlar böyle. Arkadaşlar kanalıma ücretsiz abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Büyümem için desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Bana bol bol yorum yazın arkadaşlar. En azından yarısını izlerseniz sevinirim videolarımın. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum inşallah.
Bunu da sıkıca kapatıyoruz. Aynı yöntemle bunu da böyle alt üst yapıyoruz arkadaşlar. Soğuyana kadar böyle kalacaklar inşallah. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.